يرقد وليدي رقدة هنية، رقدة الغسلان في البرية. يرقد وليدي طاب نومه وعد وليدي.
Anlatmayacaktım. Lakin bu nihai dehşetin beni yakalayacağını bilsem de yine de anlatacağım. Büyü yapmak, şeytana tapmak aynıdır demiştim onlara. Ama beni dinlemediler. Sen şahitsin ya Rabbi, beni dinlemediler. Ve şimdi yine senin inayetine inanıyorum ki büyüden çok daha korkuncu var. Beddua ve cinlerin şerrinden Rabbimin kaderine razı olarak anlatacaklarıma başlıyorum. Allah beni affetsin.
يرقد وليدي رقدة هنية، رقدة الغسلان في البر. يرقد وليدي رقدة هنية، رقدة الغسلان في البرية.
يرقد وليدي طاب نومه، وعد وليدي ما هنا بمنام.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Elhamdülillah sizler de iyisiniz inşallah.
Elhamdülillah bizler de iyiyiz hocam. Geçtiğimiz hafta tanımıştık sizleri. E, aşağı yukarı çocukluğunuzdan beri bu işlerle ilgilisiniz. Şimdi hocam e, insanlar biliyorsunuz ki bu ilimlere girmek istiyorlar. Yani ben de cinlerle görüşmek istiyorum veya cin ilmi öğrenmek istiyorum, hüddamlık yapmak istiyorum ya da hüddam e, işte edinmek istiyorum gibi konulara çok fazla giriyorlar ve merak ediyoruz. Cinler alemiyle temas kuran bir kişinin başına neler gelir ilk başta?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Cinlerle temas kuran kişilerin başlarına neler gelir? Bunun yaşanmış güzel bir örneği de var. Bizim bir abi böyle Bu işlere bulaştı. Geceleyin cinler bunu yatağından alıp tavana kadar kaldırıp yere bırakıyorlar. Kaldırıp yere bırakıyorlar. Sonraki gün geldi, kolu falan filan kırılmış, epey bir zarar, ziyan içerisinde kalmış. Cinlerle temas kurmanın şeytani olanlarıyla hiçbir hayrı yoktur, hiçbir faydası yoktur. Onlarla temasa devam eden insanın da varacağı yer muhakkak yanlış bir noktadır. Hiçbir şekilde onlarla temas kurmadan hayır görecek, fayda görecek kimse olamaz. Çünkü zaten bizdeki bilgiler onlardan alacağımız bilgilerden daha fazla. Elhamdülillah.
Peki sizin kişisel bir cin bağlantınız var mı? Yani mesela bir cine emir verip istediğinizi yaptırabiliyor musunuz?
Yani bu Allah'ın izniyle olmayacak bir şey değil.
Mesela merak ediyorum. Cinlere bir eşya taşıtma şansınız var mı hocam?
Böyle bir şeye ihtiyacımız yok elhamdülillah. Olduğunda da oldu çok şükür.
Mesela örnek verseniz,
Çantamızı taşımışlardı. Bir kitap çok ağırdı. Bir rampa gibi bir yere çıkmamız gerekmişti. Orada biz kaldıramadık artık. Orada yardımcı oldular.
bu anı tarif etseniz mesela bir kitap, bir cin görüyor musunuz?
İnsan suretinde genç bir birisi.
Hmm, insan gibi gözüküyor.
Tabii tabii aldı, bizden önce gitti. Zaten gideceğimiz yere bıraktı.
Allahu Ekber.
Yani öyle.
Hiç endişeye düşmediniz mi hocam?
Yok elhamdülillah. Niye düşelim? Yani insanın kalbi Rabbi ile irtibat halinde kaldığı müddet olan, e, biten ne varsa o irtibatı bozmaz.
Peki tam burada ilgili bir sorumuz var. Cinlerden dost edinebilir miyiz? Ya biz de mesela çantamızı taşıtalım. Bu kadar eşyamız var hocam. Toplasınlar bari şuraları. Hani böyle bir ihtimal var mı?
Bu ihtimalin doğuracağı olumlu olumsuz sonuçlar var.
Örnekle.
Mesela eğer bu cin dediğimiz şey şeytani bir şeyse, rahmani değilse, o senden bir şey almadan sana bir şey yapmaz. Rahmani olan da senin yapamayacağın şeylerde sana yardımcı olur. Yani kaldıramayacağın şeylerde sana yardımcı olur. Öyle bir ihtiyacın varsa ve bunu zaten normalde de diğer insanlarda da bunlar biz çok, yani bu cinlerle ilgilenmeyen, mesela Adana'da yarı yatalak, belinden aşağısı tutmayan bir teyze bizimle konuşmuştu, o da bizim tarikatımızda. E, diyor ben bardağı almak istediğimde kimse olmadı mı Allah'ın izniyle böyle bir yüzümü çeviriyorum, dönüyorum, bakıyorum ki yanımda. Allah Azze ve Celle'nin izniyle bunların yardımları var. Yani güzel yardımlar güzel cinlerle. İşte kötü yardımlar da bu dediğim gibi sihirdir, büyüdür. Ondan sonra musallat meselesidir. Mesela diyelim ki buradaki etki aslında vesveseden öteye gitmiyor. Fakat şu var ki vesvese o kadar yoğun olduğunda Kişi başka bir şey düşünemiyor. Yani mesela etik olmasa da yapıyorlar. Diyelim ki bir erkeğin kalbine şu kıza karşı sevgi. Orada sevgi ilka etme diye bir şey yok. Orada sevgi falan filan oluşmuyor. Orada oluşan şey nedir? Kalbe o şeytaninin verdiği vesvese. Yani o vesveseye o kadar çok maruz kalıyor ki sanki o seviyormuş gibi hissediyor. Tabii daha sonrasında bu evlilikler hiçbir şekilde, bu birliktelikler hiçbir şekilde hayırla sonuçlanmıyor. Daha kötüye gidiyor. Çünkü aslı yok, sermayesi yok. Yani bir temel üzere bina edilmemiş. Sadece fikir ve yoğun bir fikir ama. Karşı koyamadığı bir fikir. Bu gibi durumlarda e, bol bol Allah'ı zikrederek, işte Ayet-el Kürsi okuyarak devamlı bir şekilde bu maruz kaldığımız etkiden kurtulmamız lazım.
Anlattıklarınız benim hep dikkatimi çekiyor. Ama bir büyücü, mesela örnek verin bir büyü yapacak. Ben bir büyücüyle program yaptım bu arada hocam. Dinledim bizzat ağzından, insanların kemiklerinden, mezardaki işte bir takım şeylerden yapıyorlar. Büyücüler, sence ahiretteki durumları nasıl ve ne gibi materyal kullanarak bu büyüleri yapıyorlar?
Burada mesele aslında e, büyüyle e, kemiğin bir bağı yok. Hiçbir bağı yok. Burada onun anlaşmış olduğu cinni, şeytan, bir Müslümanın hakarete uğramış olması ile o büyücünün istediğini yerine getirir. Mesele budur. Yoksa kemiğin e, ne etkisi olacak yani? Büyüde vesairede. Zaten büyü, sihir dediğimiz olaylar o bir sanat değil. Direkt e, cinnilerin, şeytanilerin kullanılarak insanlara vermiş oldukları etkidir. Başka hiçbir şey yok. Yani bir kağıda yazı yazılacak, o yazıyla bir şey olmaz. O yazıyla onlar kendi anlaşmalı oldukları şeytanlardan, büyücü ve sihirbazları söylüyorum, sahirleri söylüyorum. Anlaşmalarına uygun bir şekilde davrandıklarında cinler de, şeytani cinler de bunların dediklerini yerine getirmiş oluyor.
Cinler bir karşılık almadan bir şey yapmıyorlar yani, doğru mu?
E, şeytani olan böyledir yani. Onun derdi zaten Müslümanın zelil olması, rezil olması, düşük görünmesi, alçak görünmesi. Onun derdi bu. Yoksa o bundan bir şey kâr etmez. Yani cinnin bizim ona vereceğimiz bir şeye şu an ihtiyacı yok. Tabii ki kötü cinleri kastediyorum. İyi cinler ilim meclislerinde bulunup oradaki manevi feyizi alırlar. Zikir meclislerinde bulunup oradaki manevi feyizi alırlar.
Peki cinlerin ahiretteki durumu nasıl olacak hocam?
Yani burada onların da iyilerinin bizlerin iyileri gibi mükafat alacağı kesin. Kötülerinin de Allah muhafaza bizlerin kötüleri gibi ceza alacağı kesin. Fakat böyle mesela bazı ulema onların cennette bu defa biz onları göreceğiz, onlar bizi göremeyecek dedikleri vakidir. Allah bilir bunun aslını. Cinlerle ilgili mesela İslam'ın şöyle bir özellikle daha önemli konular olduğu zamanlarda bunlar hep geriye bırakılmış. Bu yüzden ilmin aktarılmasında mesela diyelim ki cinlerinle ilgili hadis-i şerifler insanlarla ilgili hadis-i şeriflerden çok daha azdır. Yani cinlerle ilgili bilgiler genelde keşif, keramet yoluyla e, bizlere aktarılmıştır. Büyük Allah dostlarının onlarla birebir mesaisi, mesela İmam Suyuti gibi, İmam Gazali gibi, Muhyiddin İbn Arabi gibi zatların o alemlerdeki engin keşifleri ile bizlere aktarılmıştır. Onlar da cennete girecekler. Onların cenneti bizim cennetimizle aynı mı olacak? Onların yaşadıkları nimetler, elde ettikleri nimetler bizim nimetlerle aynı mı olacak? Bunları pek kimse bilemez. Ama asıl olan nedir? Allah Azze ve Celle onlara da, insanların iyilerine de nimetlerini verecektir.
Cinler insanları öldürebilirler mi?
Fiziki olarak bu aslında bunu birebir yapamazlar. Sadece telkin verirler. O telkin verdikleri kişi zihninin üzerinde böyle bir karıncalanma gibi, bir örtü gibi başının böyle üstünde bunu hisseder, açıktan hisseder. Eylemini yapar, sonra da onu yaptığını bile hatırlamaz. Yani birebir insan öldürmez. Eğer böyle bir güçleri olsaydı kimseyi sağ bırakmazlardı, hepimizi öldürürlerdi yani.
Cinler gaybı bilebilirler mi?
Gayb bilgisi aşama aşama, eğer biz gayıptan kastımız ne olduğuna bağlı. Gayıptan neyi kastediyoruz o önemli olan. Önemli olan Cenab-ı Allah Azze ve Celle'nin mugayyebet hamse dediğimiz beş bilinmezi vardı. Bu beş bilinmezi hiç kimse bilemez. Peygamberler dahi. Değil ki cinler, peygamberler dahi, melekler de bilemez. Mukarreb melekler de bilemez. Arşın etrafındaki melekler dahi bilemez. Ve bizim bildiğimiz levh-i mahfuzdaki kaderin üstünde Ümmül Kitap denilen bir kader vardır. O artık asıl kaderlerin yazılı olduğu yer orası.
Orayı da kimse bilmez. Bunun dışında senin yarınla ilgili planlarını cinler okuyabilirler. Yani bunda hadis-i şerif var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şeytan sizin kanınızda, damarlarınızda kanın dolaştığı gibi dolaşır. Yani bizim içimizde gezdirdiğimiz düşünceleri onlar sesli bir şekilde okuyup dinleyebilirler. Ama bu gayb bilgisi olmaz. Bize gayiptir, onlara değil.
Cinler aracılığıyla birisinin düşündüklerini öğrenmek mümkün mü?
Bunu cindarlar yaparlar. Yani cindarlar bunu yaparlar. Zaten insanları avlayabilmelerinin en önemli yolu burası. Senin dışarıda ne yaptığını, yolda ne konuştuğunuzu kendi cinninden öğrenir. Sen geldiğinde sana söyleyince bu bir kerametmiş gibi. Sana tekrar söyler, yolda böyle yapmadınız mı, yolda şöyle yapmadınız mı diye elbette bu, bunun haberini alabilir. Cinlerden yani bir insan bunların haberini alabilir. Ama bunu yine söyleyelim, yani salih insanlar böyle işlere tenezzül etmezler Allah'ın izniyle. Hiçbir şekilde. Onlar kendilerine lazım olan bir şey varsa onu öğrenirler. Bu gibi konularda. Ki sonuçta bu bir dedikodu olur yani. Yine haramdır. Cinle de yapılsa, insanla da yapılsa.
Cinlerin en güçlü kavimleri hangileridir?
Yani Kur'an-ı Azimüşşan'da geçen kavimler var. وَقَالَ عِفْرِيتٌ مِنَ الْجِنِّ. Cenab-ı Allah Azze ve Celle Süleyman Aleyhisselam'ın yanındaki cinden bahsetti. İfrit. Yani onların güçleri zaten çok. Fakat işte buradaki güç karanlığın gücü, aydınlığın gücü gibi olamaz hiçbir zaman. Yani insanın maneviyatı, zikir ehlinin maneviyatı, tasavvuf tarikat ehlinin maneviyatı her zaman için bu cinlerden kat be kat fazladır. Bunu da nereden anlıyoruz? Zaten aynı ayetin devamında Asaf'tan bahsediliyor. Asaf, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın yaveri, veziri. Cin olan İfrit diyor ki sen onu yerinden kalkmadan ben sana onu getiririm. Yani o mesafede, o kadar zaman diliminde. Asaf ne diyor? Sen gözünü açıp kapayıncaya kadar ben onu getiririm. Demek ki insanın kuvveti cinnin kuvvetinden, yani iyi bir insanın kuvveti iyi bir cinnin kuvvetinden çok daha üstündür. Demek cinlerin kuvvetleri mesela marid diye ayeti kerimede geçen cinler var. Marid diye biz Türkçe'de böyle marid diyorlar. Onlar da var. Onlar da haber çalmak için uğraşırlar hep. Böyle istihbarat içinde işte bu şeylerin kullandığı, İsraillerin kullandığı cinler bu cinlerdir. Tabi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den sonra bunların istihbarat ağı çok daraldı. Çünkü onlar ne zamanki göğe yükseltmeye kalksalar orada onları bekleyen melekler vardır. Onlara bizim bilmediğimiz Ve ateş püsküren belirli bir silahla veya silahlarla onları oradan kovarlar. Onlar oraya yaklaşamıyorlar. Doğal olarak bizim istihbarat ağımız onların istihbarat ağından daha kuvvetli olmuş oluyor.
Cinler neyden korkarlar?
Aydınlıktan korkarlar, nurlanmaktan korkarlar, güzellikten korkarlar, merhametten korkarlar, iyilikten korkarlar. Çünkü onlar bunun zıddını istiyorlar. Yani onlar korkuyla besleniyorlar, onlar hasetle besleniyorlar, onlar kinle, nefretle besleniyorlar. Onların morallerinin düzelmesi, kendilerini dinç hissetmeleri ancak bunlar olduğu zaman mümkün oluyor. Korktukları elbette ilk başta salih insanlar, evliyalar, alimler, hatta mutlu evlilikler. Özellikle bu mesela çok önemli. Mutlu evlilikler cinlerin güneşte buzun eridiği gibi erirler böyle bir şey karşısında. Yani bir hanım bir koca kocasına veyahut koca hanımına güzel söz söylediği anda ve bunu da muhabbet, sevgiyle yaptığında cinler bunlardan nefret ederler. Fiziki olarak onların korktukları mesela işte böyle iğne falan derler yani. E, fakat o engel olmaz yani cinlere.
Hocam peki üzerimize Süleyman mührü taşımak ya da dualı bir başka bir şey taşımak cinlerden korunmamızı sağlar mı?
Tabii ki yani biz kendi gözümüzle görmediğimiz şeylerin farkında değiliz. Mesela sen Ayetel Kürsü'nün ondan çıkan nuru göremiyoruz. Ondan çıkan nur cinleri bizden uzaklaştırır Allah'ın izniyle. Yani özellikle zaten cinler meselesinin ana şifresi Ayetel Kürsi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın yaşamış olduğu güzel bir mevzu var. Ebu Hureyre radıyallahu anh Beytül Mal, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hazinesinin bekçiliğini yaptı geceleyin. Bir tane cin geldi. Yani bir adam kılığında geldi. Ve orada oradaki buğdayların, işte hurmaları böyle elleriyle alıp bir şeyler yapmaya başladı. Ebu Hureyre radıyallahu anh bunu görür görmez hemen kolundan yakaladı. Bu acındırdı kendini. Ben çoluk çocuk sahibi biriyim. Beni beklerler, beni merak ederler, beni bırakmazsan benim çoluk çocuğuma bakacak kimse yok deyip Ebu Hureyre'yi radıyallahu anh kandırıp gitti. Sabah olunca Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazreti Ebu Hureyre'ye Ey Ebu Hüreyre, esirine ne yaptın? Dün akşam yakaladığın esirine ne yaptın? Ya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle böyle söyledi, e, gitti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki yalan söyledi. O öyle biri değil, o tekrar geri gelir. İkinci akşam yine aynı olay oldu. Yine aynı şekilde o böyle Beytülmal'ın buğdaylarını, arpalarını böyle elleriyle bir şeyler yapıyor. Ebu Hüreyre radıyallahu anh tekrar onu yakaladı. Bu sefer ona daha çok, yani dün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a mahcup olmuştu. Daha sıkı tutmaya, bırakmamaya azmetti. Fakat yine bu iblis dedi ki ben çoluk çocuk sahibiyim, benim bekleyenim var. Sahabe ahlakı, sahabe merhameti, bir daha geri gelmem deyince onu tekrar bıraktı. Bir daha gitti bu adam. Üçüncü günün akşamında artık Hazreti Ebu Hüreyre radıyallahu anh kafasına koydu. Yani yine Resulullah dedi ki tekrar geri gelecek. O bir daha gelecek dedi. Üçüncü günün akşamında geri geldiğinde Ebu Hüreyre onu tekrar yakaladığında dedi ki beni bırak dedi. Vallahi seni artık bırakmam. Sen iki defadır bana yalan söylüyorsun, beni kandırıyorsun. Seni bırakmam. Nasıl olacak? Dedi ben Resulullah'a seni teslim edeceğim aleyhissalatü vesselam. Dedi ki ben sana bir şey öğreteyim. Ebu Hüreyre radıyallahu anh ilme çok düşkün. Sana bir şey öğreteyim. Eğer sen bunu okursan ben ve benim gibi olanlar hiçbir zaman senin etrafına dahi yaklaşamazlar. Öğret dedi. Dedi ki gece yatağına girmeden önce, tabii bunu her zaman için söyleyebiliriz artık, Ayetel Kürsi'yi okuyacaksın. Sabah olunca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, ey Ebu Hüreyre esirine ne yaptın? Ya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle böyle söyledi. Dedi ki doğru söylemiş, yalancı da olsa. Yani o ne kadar yalancı birisi de olsa doğru söylemiş bu kez. Kim? Ya Resulullah bu kimdi? Bu iblisti dedi. Tabii onun bizim hayatımızda bereket kalmamış diyoruz ya, işte bereketi o yaptığı hareketler buna binaen yaptığı şeylerdendir. Evimizin içinden, hayatımızdan bereketi almakla ilgileniyor. Yani etkisi var kısacası. Ayet-el Kürsi'nin üzerimizde taşımamızın, okumamızın, ondan çıkan nurla bunlar uzaklaşırlar Allah'ın izniyle.
Cinler neden incir ağaçlarını severler?
İncir ağacı aslında görünenden fazlası. Mesela evlerin avlularına incir ağaçları konulmaz. Neden? Çünkü o alttan yürür, yürür, yürür. Yeri gelirse o binayı yıkar. Cinlerin aslında sadece incir ağacını sevmezler. Her ıssız yeri severler. Ve cin, incir ağaçları da genelde zaten evlerden uzak yerlerde yapıldığı için, ekildiği için, hani büyükler bilirlerdi bu işleri. O alttan e, yürüyüp binaya zarar vereceğini bildikleri için o köklerini ne yaparlardı? Evlerden uzak yerlere onları ekerlerdi. Bundan dolayı mesela hem incire ihtiyacımız var.
Hem incir bize zarar veriyor ağacı. Ne yaparlardı? Etraflarında incir ağacını kendi evlerinin uzağında ama ulaşabilecekleri yerlerde ekerlerdi. Bu durumda ne oluyordu? Onların cinlerle karşılaştığı yerler hep genelde o alanlar oluyordu. Evden uzaklaştırıp işte incir getirmeye gittiklerinde o ıssız yere girmiş oluyorlardı. Orada karşılaşıyorlar. Yoksa özellikle incir ağacı diye bir şey yok. Ki incir ağacı Kur'an-ı Azimüşşan'da geçen mübarek bir ağaç.